Tamam Arife, tamam. Taşınmayacaklar. Mehmet Ali ikna etmiş. Kızcağız eskileri ayırıyormuş.
Ayol o ne eskisini ne yenisini bilmez o kız, bilmez. Ay. Ben bir gidip bakayım mı yukarıya acaba?
<laughs> Yardım bahanesine sığınma Arife. Meraktan çatladığını herkes biliyor.
Merak mı? Aa! O kadar uzak bir kelime ki o bana. Ben yukarıya hiçbir zaman meraktan çıkmam Kerami. Yardım etmek için çıkarım. Ha istesem hiç çıkmam.
Var mısın bir iddiasına? Çıkmadan duramazsın.
Aa, aklıma bile gelmez. İstesem var ya aylarca çıkmam.
Var mısın bir iddiasına? Kaybeden okkalı bir Türk kahvesi yapacak.
Varım. Sen de bu vesileyle Türk kahvesi pişirmeyi öğrenirsin. Hadi kalk. Oh. Ay.
Arife ne oluyor öyle fırt o tarafa fırt bu tarafa ne dolaşıyorsun ya?
Yo, ben dolaşmıyorum.
Aklın hep yukarıda değil mi? Zor tutuyorsun kendini.
<laughs> Ne alakası var şimdi Allah aşkına? Ben ayaklarım açılsın diye yürüyorum. Doktorum 10.000 adım günde at dedi, onun için öyle dolaşıyorum yani. Sen söylemesen yukarıda ne olup bittiği benim aklıma bile gelmez. Bak, sesi sen de duydun değil mi Kerami? Yukarıda bir şeyler oluyor kesin. Ama bu benim hiç umurumda değil artık. Ne yaparlarsa yapsınlar.
Aklın hep yukarıda değil mi? Hadi yap şu kahveyi de işi tatlıya bağlayalım. Aa, bizim evin önüne kamyon mu yanaşıyor ya?
Ne? Kamyon mu dedin? Ah işte, işte geldiler. Bana bak adam. Sen benimle uğraşma sakın. Benim derdim bana yetiyor.
Çok merak ediyorum vallahi. Yukarıda ne oluyor acaba?
Boş konuşuyorsun Kerami, boş. Yukarıda ne olup bittiği benim umurumda değil. Sen aklınca benim merakımı cezbedip beni zorla yukarıya çıkarmaya çalışıyorsun ama yemem. Kalk, kahveyi sen pişiriyorsun. Kalk. Ay canım gelmiş bak.
Babaanneciğim, bir ödevim için yardımınıza ihtiyacım var. Kendini mesleğine adamış biriyle röportaj yapmam lazım.
Ben bunu çok isterdim ama biraz işim var benim. Sen dedenle yap o işi. Hadi çocuğum benim.
Sor bakayım. Neredesin Arife?
Geliyorum. Al afiyet olsun. Tut.
Eline sağlık Arifeciğim.
Höpürde de höpürde de iç artık. Ben dayanamayacağım, yukarı çıkıyorum.
Aslı bak bu evden taşınmayacağız.
Taşınacağız çünkü her an anneni görmekten bıktım.
Ya annemin kendi evi var.
Ama her an burada Mehmet Ali. Yani her an gelebiliyor. Hayatım, ben senin annenin bu eve gelebilme ihtimalini sevmedim.
Aşkım, bir tanem, hayatım. Bak şu an baş başayız sen ve... Nerede annem? Bak sen, ben, iki kişi baş başa, baş başa. Nerede annem? Annem nerede yok? Aa, annem yok. Annem 40 yılda bir geliyor bu eve. Tamam. 40 yıl biraz abartı oldu. Sonuçta özlüyor. Ya tamam ara sıra geliyor.
Günaydın. Evet. Güzel gelinime yardıma geldim.
Aslı benim bir kliniğe gidip gelmem lazım. Sonra dönünce bu konuyu tekrar konuşuruz.
Bir dakika evladım, bir dakika. Bir konu var gitmeden önce onu bir konuşalım. Anladığım kadarıyla taşınıyorsunuz çocuğum. E hayırlı olsun.
Hayır anne.
Evet anne.
Sıkıntı yapmayın. Tabii ki taşınabilirsiniz çocuğum. Ama gitmeden önce şu kira işini bir halledelim.
Hangi kira anne?
Vermediğiniz 24 yıllık kira. Ya?
Anneciğim sen ciddi misin? 24 yıllık kira mı olur ya?
Olur. Evet oluyor çocuğum. Bak. Nasıl ki bir restorana gidiyorsun evladım, yiyorsunuz, içiyorsunuz, sonra hesabı ödeyip gidiyorsunuz değil mi? Aynı şey. Burada da böyle. 24 yıl kaldınız burada evladım. Kaldı ki ben sizin daha yediklerinizi, içtiklerinizi kaydetmedim, yazmadım. Yazsaydım İspanya darphanesini soysan ödeyemezdim Mehmet Ali. Sonuçta hesap ortada evlat.
Peki <clears throat> kaç para anne?
Tabii bir hayli yüklüce yani. Ama yabancı değilsin, anlaşırız.
Anne yüklüce mi? Ne yaptın gözünü seveyim? Ben de hiç para yok.
Kredi çek çocuğum.
Anne ben kredi falan çekemem. Ben bitmişim zaten. Siz Aslı'yla anlaşın. Benim gitmem gerekiyor.
Şaka mı yapıyorsunuz anneciğim? Yani 24 yıllık kira mı olur?
Şaka yapıyorum tabii. Böyle bir şey gerçek olabilir mi? Siz benim ne hakkımı ödeyebilirsiniz, ne de kiramı ödeyebilirsiniz. Canım, bak kurabiye pişirdim. İster misin?
İsterim babaanne, sağ ol.
Aferin sana. Ah, ah benim bu çocuklarım aç kalacak. Ne yiyecekler, ne içecekler gittikleri yerde. Evladım, anneniz yumurta kırmayı beceremez yani. Vallahi çok üzülüyorum, içim yanıyor, içim.
Ben de isterim yenge bir tane.
Ayol benim kurabiyelerimi bundan sonra bu mu yiyecek? Üf.